Tekrar selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Bir senenin ardından Mustafa Ali dayımızla tekrar beraberiz arkadaşlar. Geçen sene düzgün bir çekim yapamamıştık ama bu sene sadece Mustafa Ali dayımıza özel bir program gerçekleştireceğiz inşallah. Mustafa Ali dayı hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun.
Senden de abim benim.
Verdiğiniz sözü tuttunuz.
<laughs> Hamdolsun abi. Biz de bunun hani mutluluğunu yaşıyoruz şu an.
Evet.
Mustafa Ali dayı, sen, biz, biz seni tanıyoruz. Şimdi kendinden ufak bahseder misin? Nereden geliyorsun? İsim nedir tam?
Biz nereden geliyoruz? İsmim Mustafa Ali Yüksel. Eskişehir Çifteler ilçesinden geliyoruz.
Bir senedir görüşmeyeli ne yapıyorsun Mustafa abi?
Ne yapıyoruz abi? Hayat mücadelesi, hayvan işi, kırkım. Yetiştiriyoruz, bakıyoruz, güdüyoruz.
Ee, peki e, Eskişehir'de bir sene boyunca bütün hayvancılık hem satımı kesim yapabiliyor musunuz yani? Yoksa sadece kurbana mı hazırlıyorsunuz?
Evet.
Hazırlıyorsunuz?
Kurbana da hazırlıyoruz. Her türlü mal da bulunuyor elimizde. Damızlık, adaklık. Her...
E şimdi, şimdi biz senin numarayı videonun altına bir yere koysak, e, sizi arasalar hayvan sahiplendirme yapabilir misiniz?
Evet. Evet, yardımcı oluruz. Her şekilde yardımcı oluruz.
İnşallah abi biz de güzel bir şeye vesile oluruz.
Damızlık bulunur, koyun, keçi, her şekilde yardımcı oluruz.
İnşallah abi biz de vesile oluruz yani bu işe. Peki abi normal hayatta e, neler yapıyorsun?
Normal hayatta ne yapıyoruz? Yüzde seksen bizim işimiz hayvan işi. Yaz sezonda kırkım yapıyoruz makinayla. İşte kışın damızlık hayvanla uğraşıyoruz. Alım satım yapıyoruz.
Çiftçilik var mı abi?
Çiftçiliğimiz yok, hayvancılık var.
Sadece hayvancılık üzerine.
Evet.
Peki abi çoluk çocuk?
Evet, evliyiz, iki çocuğumuz var.
Allah bağışlasın abi. Ne yapıyor çocuklar? Okuyor mu?
Çocuklar okuyor.
Çalışıyor mu?
Evet.
Ne okuyorlar abi okuyorlarsa? Şimdi seni tanısınlar diye senin o güzel e, yüreğini daha iyi e, insanlara tanıtmak babında söylüyorum.
Ya işte vallahi
Mesela kardeşlerimiz ne yapıyor? Hangi bölümü okuyor? Nerede okuyor?
işte oğlan normal okulda okuyor, ortaokulda.
Maşallah abi.
Kızım fen lisesinde okuyor Bilecik.
Ay maşallah. Mu- e, derslerinde muvaffak etsin Rabbim.
Amin amin cümlemizin.
Fen lisesini kazanmış kardeşimiz.
Çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Biz de mücadele veriyoruz.
Peki gelecekte ne olacağım diyorlar abi.
Vallahi hedefleri büyük.
İnşallah.
Yazılımcı, doktor, mühendis.
Maşallah maşallah.
İnşallah diyoruz.
İnşallah abi olur. Hani bizim memleketten de başarılı, güzel insanlar çıkar.
Amin.
Daha da böyle ileriye taşırız.
Ya tabii. Evet.
Gençlerimize güzel örnek olmak lazım. Mustafa Ali dayım, e, elde yetiştirdiğin hayvanlar belli oluyor zaten. Senden ayrılmıyorlar. Sevgiyle bakıyorsun.
Ya biz biz zaten sevgimizi bunlara veriyoruz en çok.
Ay maşallah.
İşimiz bu bak. Kırkıyoruz, büyütüyoruz, doğurtturuyoruz, yetiştiriyoruz. Hapı, ilacı, iğnesi bak. Nasıl ilgi gösteriyor.
Abi hayvan sevginin karşılığını verir ya. Sevdiği belli oluyor.
Aynen öyle abi.
Peki abi e, Geçit Kurban Pazarı'ndayız şu an. Hani onu da belirtelim.
Evet.
Geçit Kurban Pazarı'na geldik. Mustafa Ali abim.
Evet abi.
E, senin hayvanlarını görmek istiyorlar. Nasıl bulabilirler seni?
Bir kaç numaraydı bura?
yirmi üç yirmi beş numaralı çadır bizim abi.
yirmi üç yirmi beş numaralı çadır sizin.
yirmi beş. Çay ocağının karşısı giriş.
Daha giriştesiniz hemen.
Evet.
Peki kaç tane hayvan getirdi Mustafa Ali abim benim?
Hayvan üç yüz civarı.
üç yüz tane hayvan getirdiniz abi.
Evet.
Ee, peki ortalama ağırlıkları nedir Mustafa abi? Koçlarda nedir?
Abi.
Tekelerde nedir?
Abi koçlarda kırk kilodan yetmiş beş kiloya kadar var. Tekelerden de e, elliden yetmiş beş seksen arası.
seksen arası var diyorsun abi.
Evet.
Peki abi e, getirdiğiniz hayvanlardan örnek veriyorum. Hiç satış gerçekleştirdiniz mi pazarda?
Evet sattık ya. yüzde otuzunu sattık abi. Geçen seneki müşterilerimiz te-, bizi tercih ediyor, geliyorlar, buluyorlar yerimizi.
Maşallah abi. Allah muvaffak etsin abi.
Biz de emeğimizin karşılığını alıyoruz. Değerini de veriyoruz, fazla üzmüyoruz vatandaşımızı.
E, gördüğüm kadarıyla koca bir aile gibi gelmişsiniz. Koca, koskocaman bir ekip de var.
Evet.
Hani güzel.
Yeğen, dayı hep buradayız.
Allah muvaffak etsin muhabbetinizi. Eğer müsaaden olursa onları da almak isterim buraya.
Amin amin. Evet işte şu Mehmet Köksal yeğenim.
Mehmet abimizi de alalım. Ee, <clears throat> şöyle buyur abim. Otur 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 görsünler.
Otur abi.
Görsünler abi. Ha, biz her zaman kamera karşısındayız. Şöyle mikrofonu da verelim abimize. Önce Mehmet abimizi de tanıyalım be. Evet.
Ben Mehmet Köksal.
Evet.
Eskişehir Çifteler'den geldik.
Hoş geldiniz abi.
Hayvanlarımızı satmaya.
Ee, Mustafa Ali dayımıza dayım maşallah.
Kendisi dayım. Beraber hayvanlarımızı güdüyoruz. Hayvanlarımıza bakıyoruz. Beraber satıyoruz. Beraber yetiştiriyoruz.
Maşallah. Yani birlik birlikten kopmuyorsunuz maşallah.
Aynen öyle. Birlik beraberlik içerisindeyiz.
Allah da Allah da her daim birlik ve beraberliğinizi korusun. Bir delikanlımız daha vardı galiba.
Cemi cümlemizi. O hayvanların içinde.
Ha, gel bakalım delikanlı.
Kadir gel.
Seni de çekelim. Hani sağ olsun Mustafa Ali dayımızın yokluğunda Mehmet abimiz bizlere e, güler yüzle karşıladı, ikramda bulundu. Hani sadece Mustafa Ali dayımızı değil de ailesini de çekmek istedik.
Evet Allah
E, bizlere
Allah razı olsun.
razı olsun.
haklarını helal etsinler. Hani bize sözümüzü tutmaya çalıştık burada.
Evet Allah razı olsun abi.
Kardeşim gel bakalım, seni de tanıtalım.
Evet abi.
Senin isim nedir?
Kadir.
Kadir kardeşim. Sen ne yapıyorsun okul olarak?
Evet abi. Abi bu yıl L G S sınavına girdim.
Maşallah.
üç yüz doksan puan aldım.
Allah muvaffak etsin maşallah kardeşim benim.
Bolvadin Fen Lisesi'ni düşünüyorum inşallah.
İnşallah olur kardeşim benim. Hakkını helal et.
Helal olsun abi. Ne demek?
Abim müsaadeniz varsa hakkınızı helal edin.
Sağ ol kardeşim, Allah
Siz de hakkınızı helal edin.
Ha, güzel bir program oldu.
razı olsun.
Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Amin, Allah bin kere razı olsun.
Gene e, hayvanlarınızın ortalama fiyatları kaçtan başlıyor? Son bir sorayım ben.
Abi kaçtan başlıyor? bin sekiz yüz liradan iki bin dokuz yüz arası.
iki bin dokuz yüz arası değişiyor.
Evet. Evet hayvanlarımız değişiyor.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı abi izleyenlere?
Vallahi son olarak söylemek istediğimiz bir şey. Bekliyoruz işte, getirdik hayvanlarımızı. Tercih ederlerse de etmezlerse de Allah razı olsun.
İnşallah abim. Alan da alan da e, satan da memnun bir şekilde memleketlerine dönerler umudumuz.
Nasipte ne varsa olur. Evet. Evet. Bizim hayvanlarımız temiz yani. Herkesinki temiz yani. İlgi alakayı görüyorsunuz işte. Hayvan bizi bırakmıyor.
Maşallah. <laughs> Maşallah Allah.
Yani bu, bu hayvanın etinde bizim şeyimiz de var yani.
Emeğiniz var abi belli.
Sevgimiz, emeğimiz.
Sevin. Zaten her iş sevgiyle güzelleşiyor abi.
Evet.
Mehmet abim sen ne de son bir sohbet edelim.
Buyur abi.
Ne demek istersin izleyicilere?
Vallahi alandan da Allah razı olsun, almayandan da. Biz her sene buraya geliyoruz. Yerimiz yurdumuz belli. Biraz hayvanlarımızı sattık. Geçen seneki müşterilerimiz daha çoğunlukta geldi.
Yani memnun kalmışlar.
Aynen öyle. Biz üç dört seneden beri bu pazara geliyoruz. Vallahi biz yetiştirdik. Bursa'nın halkı yesin.
İnşallah, inşallah.
Kurban Bayramı hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Herkese güzel geçer inşallah.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Sağ olasın Mehmet abim benim. Delikanlı gel bakalım buraya.
Evet abi.
Senle de bir son söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi.
Yok mu? Tamam, teşekkür ediyorum.
Evet. Canının sağlığı.
Güler yüzünüz yeter. Abi biz de e, son olarak e, şunu söylemek isterim. Güler yüzünüz hiç solmasın. Güler yüze karşıladınız.
Amin abi amin.
Ha, e, haklarınızı helal edin.
Amin.
Tekrar bu e, bu videoyu izleyen arkadaşlarım İnşallah güzel bir bayram geçirirsiniz.
Allah razı olsun, helal olsun.
Kalın sağlıcakla diyorum. İyi bayramlar.